Merhaba arkadaşlar. Bugün Lixada alkol ocağının 3. testini yapacağım. İlk bir farklı bir markanın kolonyasını denemiştim. Hiç iyi sonuç almadım. İkincisi olarak Eyüp Sabri Tuncer'in kolonyasını denemiştim. Onun alkol oranı biraz daha yüksek geldi. Biraz daha iyiydi ama istediğimiz sonucu alamadık. İnternetten sipariş vermiştim 95 TL'ye. Nurgaz'ın alkol ocağı yakıtını aldım. Şimdi bununla bir deneyeceğim. Bir de testimizi bununla yapalım. 750 mililitreydi. Bir tartacağım, bakacağım. 750 mililitre yalnız çıkan kilogram. Gram bu şekilde. 535 gram. Açılmış mı? Yok, açılmamış. Evet, bir de bu Nurgaz'ın alkol ocağı ile deneyeceğim. Bakalım güzel verim alır mıyız? Bir fincan suyumuz var. Yaklaşık 250 mililitre diye düşünüyorum. Birazdan tartarım yine. Bir bakalım onu ne kadara tartacağız, ne kadara ısıtacağız. Fincanımız tamamen dolu. Kupamız dolu. Bakayım içerisinde ne kadarlık su var. Birazcık döküldü. 250. 250 gram geldi. 253 gram. Şimdi deneyelim. Bunu bir ısıtalım. Bakalım kaç dakikada ısıtacak. Alkol ocağımız iki katmanlı. Şuralardan sızmaması için şu kadar mesafe. Şu kadar. Az koyacağım yani. Koyduk. Masaya zarar vermeyelim. Şunların açılışını tekrar bir daha göstereyim. Zaten iki parça geliyor. Çevirmelidir. Burayı çevirince çıkacak. Çıktı. Takalım bunu da.
Evet. İlk başta bir patladı. Bayağı güçlü. Yanışını bir seyredeyim diyorum. Böyle güçlü bir alev çıkma olayı yok. Birazcık bekleyeyim. Bir ısınsın. Bir dakika geçsin. Ondan sonra testimizi başlatacağız. Çıkan alevi de size göstereyim. Işıkları kapatayım. Çıkan alev bu şekilde. Yani çok az. Gözeneklerden çıkma olayı var mı? Daha yeni yeni başlıyor. Testimizi başlatalım. Bardağımızı koyuyorum. Kronometreyi başlattım. Bakalım kaç dakikada bir bardak, bir kupa suyu ısıtacak. Diğeri yaklaşık 20 dakikayı bulmuştu. Bakalım bu nasıl olacak. 3 dakika oldu. Güçlü bir alev çıkışı henüz olmadı. Alkol ocağı yakıtı kullanmamıza rağmen istediğimiz verimi alamadık Lixada alkol ocağından. Bunun yerine Nurgaz'ın alkol ocağı daha güzel olur diye düşünüyorum. Hem söndürmesi hem de bunu içerisinde kapağını kapatıp içerisinde alkolle saklayabiliyorsunuz. Bunu boşaltmamız gerekiyor. Bunun kapağı yok. Söndürürken de yanınızda bir şeyin olması lazım bunu söndürmek için. Dezavantajları öyle. Avantajı ne? Küçük olması. Küçük olması şurada. Küçük bardakları da bu şekilde su ısıtabiliyor olmamız bunun avantajları. 6 dakika oldu. Devam ediyoruz. Normal basit bir kolonyanın 20 dakikada şu kadar suyu ısıtıyorsa alkol yakıtının yaklaşık 10 dakikada ısıtması lazım diye düşünüyorum. 7,5 dakika oldu. Henüz bir gelişme yok. Yaptığım bu deneyi ev ortamında rüzgarsız bir ortamda yapıyorum. Dostlar, yaklaşık 9. dakikaya giriyoruz. Dikkat ettiyseniz gözeneklerden alevlerin çıktığını görmekteyiz.
Ama kuvvetli bir alev çıkışı yok henüz. Bu güzel. Lavların çıktığını görüyorum. Kolonyada bu olmamıştı. Şu anda gözeneklerden alevler çıkıyor. Ama harlı bir ateş çıkmıyor. 10. dakikaya girdik. Suda hafiften buharlaşmalar başladı. Buharları görüyoruz. Gözeneklenmeler var. Decathlon'un bu bardağı 400 mililitre su kapasitesine sahip. Yaklaşık 2 kupa su alıyor. Güzel, kullanışlı. 11. dakikadayız. 13. dakikaya girdiğimizde aslında suyumuz ısındı. Yalnız fokurdamıyor. Çok hafiften böyle içerisinde kabarcıklar çıkıyor. Aslında şu anda su yaklaşık 100 dereceye ulaşmıştır. Ses de yükseliyor. Kolonya ile alkol ocağı yakıtı arasındaki farkı burada görebiliyorum. Şu kabarcıklar alkolde, kolonyada yoktu. Bunda daha gür bir şekilde, daha bariz bir şekilde bunları görebiliyoruz. 15. dakikaya girmekteyiz. Bir kupa suyu, 250 mililitre suyu yaklaşık 15 dakikada suyu 100 dereceye ulaştırdığını düşünüyorum.
Ocağımızda gözenekler aktif. Tüm gözeneklerden lav çıkıyor şu anda. Kaldırsak. Güzel. Güzel bir fokurdama olacak mı bir bakalım. Aslında bu deneyi bir de ispirto ile denemek istiyorum. Acaba ispirto tahminim kolonyadan daha iyi bir verim sağlayacağını düşünüyorum. İspirto kolonya ile alkol ocağı yakıtı arasında bir konuma sahip olduğunu düşünüyorum ama test etmek lazım. Acaba bundan daha fazla kaynar mı? Çok fark etti ya. Kolonya ile arasında çok fark var. Kolonya ile kaynattığımda şu kabarcıkları göremedim. Çok güzel. Evet. İşte istediğim suyun kaynaması bu. 16,5 dakika, 17 dakikada işte kaynıyor. Alkol ocağı yakıtı işe yarıyormuş. Şimdi bir çay yapalım. Suyumuz madem kaynadı. Bunu söndüreceğiz. Hemen bu sefer akşam geç saat olduğu için yeşil çay yapalım. Yeşil çayımızı içine attık. Çayımızı şu kenara alalım. Şimdi söndürmek için ne yapıyoruz ona bir bakalım. Şunu aldım kenara. Çok sıcak. Fincanla söndürmeye çalışacağım.
Fincanı bu şekilde koydum, kapattım. Söndü. Bu kadar. Merak ettiğiniz bir şey varsa yorumlarda sorabilirsiniz. İyi günler.